Evet, sorumuzda Aydın var, ablası var, Berkcan var ve ablası var. Aydın X yaşında, Berkcan da Y yaşında olsun. <clears throat> Benle ablam, e, Aydın'ın söylemesi benim ile ablam arasındaki yaş farkı A yaş olsun. O zaman ablası daha büyük olduğu için X artı A yaşındadır. Aydın da X yaşındadır. Evet, Berkcan'ın da ablasıyla kendi arasındaki yaş farkı aynı olduğu söyleniyor. O zaman Berkcan Y yaşındaysa ablası da Y artı A yaşındadır. Berkcan diyor ki ben doğduğumda senin ablan on dokuz yaşındaydı. Berkcan dediği şey ben doğduğumda senin ablan on dokuz yaşındaydı. Yani o zaman X artı A ile Y arasındaki fark on dokuzmuş. Bu söyleniyor. Aydın ise şunu söylüyor. Ben doğduğumda yani Aydın senin ablan on bir yaşındaydı. Evet, senin ablan. O zaman Y artı A'nın da X'ten farkı, Y artı A'nın da X'ten farkı o da on bir eşitmiş. Aydın bugün on yedi yaşında olduğuna göre Aydın yani X on yediye eşitmiş. Bakın bu denklemden şunları bulmaya çalışalım arkadaşlar. Bu iki denklemden taraf tarafa toplasak Y'ler gider, X'ler de gider. iki A eşittir on dokuz on bir daha otuzdur. A değeri on beştir. A yerine şurada on beş yazacak olursak X eksi Y artı on beş eşittir on dokuzdan on beş de diğer tarafa atarsak X eksi Y eşittir dörttür. X'in on yedi olduğunu biliyorsak on yediden neyi çıkartırsak dört kalır. on üçü çıkartırsak o zaman Y değeri on üçtür. Aydın'ın ablası bugün kaç yaşındadır? Aydın'ın Aydın'ın ablası X artı A yaşındadır. X'in X'in kaç olduğunu biliyoruz. Bakın buradan Y'yi on üç bulduk. X'in zaten X değerinin Aydın'ın yaşının on yedi olduğunu biliyoruz. Artı ablasının da Aydın'ın ablasının bugünkü yaşı. Aydın'ın ablası evet X artı A. A'nın da on beş olduğunu biliyoruz. O zaman on yedi ile on beş toplarsak Aydın'ın ablası bugün otuz iki yaşındadır. Yani cevabımız da A şıkkıdır.